Merhaba arkadaşlar. Kitabımızın ikinci kurunun birinci testiyle devam ediyoruz. Aşağıdaki metinlerden hangisi hayali yani kurgusal unsur içermektedir diye sormuş. Babası kütüphaneci olduğu için sürekli kitaplar içinde büyümüştü Hasan. Okumayı da babası sevdirmişti. Çok seviyordu kitap okumayı ve yeni bir şeyler öğrenmeyi. Hatta öyle seviyordu ki kitaplarda okudukları rüyalarına bile girmeye başlamıştı diyor. Burada hayali unsuru yok arkadaşlar. Bugün annemle beraber anneannemin annesini yani büyük ninemi ziyarete gittik. Büyük ninem köyde yaşıyor. Çocukluğunu yaşadığı ve hatıralarının olduğu topraklardan ayrılmak istemiyor. Kendisi 90 yaşında. Nur yüzlü, vücudu yaşlı ama kalbi sevgi dolu bir insan. Kapıdan girer girmez elini öptüm. Burada da hayali bir unsur yok arkadaşlar. Güçlü olmasıyla gurur duyan bir ayı varmış. Ormandaki tüm hayvanlardan çok daha güçlü olduğunu biliyormuş. Herkesle konuşurken ne kadar güçlü olduğundan söz eder, kollarının ne kadar güçlü ve pençelerinin ne kadar yırtıcı olduğuyla övünüyormuş. Burada arkadaşlar ayının konuşması, gurur duyması vesaire bunlar tabii ki hayali unsurlar. O yüzden cevabımız C olmalı ama D'yi de okuyalım. Adana'da güneşli bir kış günü öğlenciyim. Okula gitmeden önce mahallenin kaldırımına oturmuş, elimdeki bir taşla kumda şekiller çiziyorum. Kulağım hemen yanı başımda sohbet eden ikilide. Babaannem ve komşusu Hacer teyze. Oğullarından, gelinlerinden ve torunlarından bahsediyorlar. Gene arkadaşlar hayali bir unsurun olmadığını görüyoruz. O yüzden cevabımız C seçeneğidir. İkinci sorumuzla devam edelim. Bu parça aşağıdaki metin türlerinden hangisine örnek gösterilebilir demiş. Türkiye'nin ilk yerli elektrikli otomobili bugün düzenlenen törenle tanıtıldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla gerçekleştirilen törende otomobilin teknik özellikleri ve üretim süreci hakkında bilgi verildi. Yerli elektrikli otomobil çevre dostu özellikleri ve yüksek performansıyla dikkat çekiyor. Otomobilin seri üretimine 2025 yılında başlanması planlanıyor ve iç pazarda satışa sunulmasının ardından ihracat hedefleniyor diyor. Bu da arkadaşlar bir haber metni gördüğünüz gibi. O yüzden cevabımızın D seçeneği olması gerekir. Üçüncü sorumuzda bu metnin anlatımı ile ilgili yargılardan hangisi söylenebilir demiş. Sabahleyin beni uyandıran güneş daha önce bütün odayı dolaşmış ve her köşeyi ayrı ayrı ısıtmıştı. Derhal yataktan atlayarak giyindim, çantamı kapattım ve sokağa fırladım. Ortalıkta zaman zaman esen rüzgarın kaldırdığı tozlardan başka hareket yoktu. Yıkık bir caminin nasılsa ayakta kalmış olan bir minaresi duvarlar üzerine çıkan bir yabani incir ağacıyla sarmaş dolaştı.
Betimleyici anlatımdan yararlanılmıştır. Olaya dayalı bir metinden alınmıştır. Öğretici bir dil kullanılmıştır diyor. Arkadaşlar metnin genelinde zaten betimleyici anlatım vardır. Hikaye edici bir şey, bir olay anlatımına dayanan bir metindir bu. Ancak öğretici metin yok çünkü herhangi bir şey öğrenmedik arkadaşlar, bilgilendirilmedik. Cevabımızın 1 ile 2 yani B seçeneği olması gerekir. Dördüncü sorumuzda iki tane metin vermiş arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi bu metinlerin ortak özelliklerinden biridir diye soruyor. Bir kitaba çoğu zaman ne ile karşılaşacağımızı bilmeden başlarsınız. Genel bilgi alsanız da yazar ve metni ile karşı karşıya kalmak biraz ürkütücüdür. Ancak sayfalar ilerledikçe hazmetmenin ne kadar değerli olduğunu düşünür, metni dişlerinizin arasında iyice öğütmenin yollarını ararsınız. Hayatımda bitirmeyi istemediğim iki kitaptan birini bundan uzun yıllar önce, diğerini ise yayımlandıktan kısa bir süre sonra okumuştum. Huzur ve Kıyamet Emeklisi ikilisinden bahsediyorum. İkinci metnimize bakalım arkadaşlar. Edinburgh Üniversitesi ve King's College London'da araştırmacılar okuma yeteneklerini ve zeka seviyelerini mukayese etmek için 7 ila 16 yaşları arasındaki 1890 ikizi 5 kez test etti. En yüksek okuma yeteneğine sahip olan ikizlerin aynı zamanda en yüksek sayısal ve sözel yeteneğe sahip olduğunu buldular. Okumanın kelimelere sürekli dokunmanın, onları algılamanın, hissetmenin, hayal etmenin, ilişkilendirmenin ve çağrıştırmanın sadece verileri ezberlemekten çok farklı bir etki yarattığını gördüler. Bence kitap okumak bizi zihinsel olarak daha yetenekli kılıyor demiş arkadaşlar. Tartışmacı bir dil kullanmaları, betimlemeden yararlanmaları, aynı metin türüyle yazılmış olmaları, geçiş ve bağlantı ifadelerine yer vermeleri. Arkadaşlar tartışmacı bir dil kullanmamışlar. Tartışmacı bir dilden kastımız şu, bize bir şeyi öğretmeye, yani daha doğrusu kanıtlamaya çalışan bir metin olması lazım. Ancak böyle bir şey verilmemiş iki metinde de arkadaşlar. Betimleme bir şeyi tasvir etmektir. Daha çok ayrıntılara yer verir onunla ilgili. Böyle bir ortaklıktan da söz edemiyoruz. Aynı metin türü ile yazılmış olmasına dair de arkadaşlar bir bilgimiz yok. Ancak geçiş ve bağlantı ifadeleri. Yani mesela birinci cümlemizde ile, da, de, ve, ancak, ise gibi geçiş ve bağlantı ifadeleri var. 2'de ise arkadaşlar gene ve, ila, yine bir V'miz var gibi geçiş ve bağlantı ifadelerini ikisinde de görüyoruz arkadaşlar. O yüzden cevabımızın D seçeneği olması gerekir. Beşinci sorumuzla devam edelim. Bu metinde aşağıdaki anlatım biçimlerinden hangisi ağır basmaktadır diye soruyor. Hayvanat bahçelerini eğlence yuvası olarak görenler var. İlk cümlemizi bir çizelim arkadaşlar, önemlidir. Hayvanat bahçesine gidip eğleniyoruz diyorlar. Ben de onlara diyorum ki başkalarının acısından keyif almak doğru mu? Hayvanat bahçesinde hayvanlar mutlu mu sanıyorsunuz? Onlar doğal ortamlarından zorla kopartılarak kafeslere hapsedilmiş mahkumlardır. Buna da itiraz edip ama yiyecek aramak zorunda kalmıyorlar diyenler olacaktır. İyi de yiyecek aramak yani avlanmak onların doğalarının bir parçası. Biz ne diye doğalarına aykırı davranmaya onları mecbur ediyoruz ki demiş. Burada arkadaşlar tartışmacı bir anlatım ağır basmaktadır. Çünkü başta söylediği o hayvanat bahçelerini eğlence yuvası olarak görenler var. Bunun tam tersini kanıtlamaya çalışıyor metinde. Dolayısıyla tartışma arkadaşlar, cevabımız A seçeneği olmalıdır. Altıncı sorumuzda bu parça aşağıdaki metin türlerinden hangisine örnek gösterilebilir diyor. Şimdi yukarıda arkadaşlar bir tarih atılmış bakın. Bu bizim için aslında önemli bir ipucu. Sabah erken kalkıp işe gitmek için hazırlandım. Ofise vardığımda yapılması gereken birçok iş vardı. Öğle yemeğine kadar işlerin ancak bir kısmını bitirebildim. Öğleden sonra arkadaşlarla uzun süredir uğraştığımız proje üzerinde çalıştık. Mesai bittiğinde çok yorulmuş olmama karşın iş çıkışında biraz yürüyüş yaptım. Eve vardığımda yorgun ama iş yükünden kurtulmuş hissediyordum. Akşam yemeğinden sonra biraz kitap okuyarak rahatladım diyor. Burada arkadaşlar bakın yaşadığı bir olayı anlatmış yazarımız bize ama hani burada anıyla günlüğe bakmak gerekiyor. İkisinde de yaşadığı bir şeyleri anlatmış olması lazım. Anı yaşanılan şeyin üzerinden belli bir zaman geçtikten sonra yazılır. Günlük ise böyle tarih atılarak günü günde yazılır arkadaşlar. Burada tarih atıldığı için günlükten bahsedebiliriz. Cevabımızın B seçeneği olması gerekir. Evet, ikinci kurumuzun ikinci testiyle devam edelim arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi bu metinlerin ortak özelliklerinden biri değildir diye sormuş. Hindistan, Tayland, Filipinler ve Malezya yemeklerinde en çok baharat kullanan ülkelerden bazıları. İsveç, Finlandiya ve Norveç ise mutfaklarında baharatlara en az yer ayıran ülkeler. Bu farklılığın nedenlerinden biri iklim. Sıcak ülkelerde baharat, soğuk ülkelere oranla daha fazla kullanılır demiş.
Sıcak ülkelerde neredeyse tüm et yemeklerinde özellikle tadı ve kokusu keskin olan baharatlardan birkaç çeşit bulunur. Bu baharatlar yemeklerin bozulmasını geciktirir. Soğuk ülkelerde ise yemeklerin büyük bir bölümünde baharat ya çok az kullanılır ya da hiç kullanılmaz. Sıcak ülkelerde daha fazla baharat kullanılmasının diğer bir nedeni ise baharatların genellikle bu ülkelerde yetişen bitkilerden elde edilmesi diyor. Sıcak iklimdeki ülkelerle soğuk iklimdeki ülkelerin yemeklerde baharat kullanımını karşılaştırmış arkadaşlar gördüğünüz gibi. O yüzden şimdi şıklarımıza bir bakalım. Anlaşılır bir dil kullanmaları, karşılaştırmaya başvurmaları, örneklemeden yararlanmaları, gerekçe bildiren cümlelere yer vermeleri. İkisinde de anlaşılır bir dil var. İkisinde de karşılaştırma yapmış arkadaşlar. Sıcak ve soğuk ülkeleri karşılaştırmış. Gerekçe yani sebep sonuç cümleleri ikisinde de var. Ama örnekleme yok arkadaşlar. İkisinde de, o yüzden cevap şıkkımız C olmalıdır. İkinci sorumuza bakalım. Bu parçada aşağıdaki düşünceyi geliştirme yollarından hangisine başvurulmuştur diye soruyor. Kitapların elden ele gezdiği, ödünç verildiği, paylaşıldığı zamanlar geride kaldı. Okumaktan yıpranmış, cildi dağılmış, kapağı kirlenmiş, kıvrılarak okunduğu için çatlayıp kırılmış, sayfaları sararmış, bazı satırların altları çizilmiş. Kopan bir yaprak şeffaf bantla yapıştırılmaya çalışılan haliyle elden ele gezen kitaplar nerede? Benim kütüphanemde birkaç tane var. Orhan Pamuk'un Cevdet Bey ve Oğulları ile Masumiyet Müzesi bunlardan ikisi. Onları ilk gençlik hatırası olarak özenle saklıyorum diyor. Burada arkadaşlar bakın yıpranmış, üzerinden belli bir zaman geçtikten sonra kullanılmaya devam eden kitaplardan bahsediyor. Ve bu kitaplara örnek olarak da şurada Orhan Pamuk'un Cevdet Bey ve Oğulları ve Masumiyet Müzesi'ni vermiş bize. O yüzden burada örnek vermeden yararlanılmıştır. Cevabımız B şıkkı olmalıdır. Üçüncü sorumuzda hangisine yer verilmemiştir diye sormuş arkadaşlar. Deyim, tanımlama, öyküleme, geçiş ve bağlantı ifadesi. Günümüzde sayısı giderek artan bir uygulama var. Yeşil çatı sistemi. Bu sistem bitkilerin park ve bahçe gibi yerler dışında çatılarda da yetiştirilmesine denir. Yeşil çatı sisteminin tanımını yapmış arkadaşlar gördüğünüz gibi. O yüzden burada tanımlama vardır. Yeşil çatılar yalnızca güzel göründüğü için değil. Bakın burada değil arkadaşlar, geçiş ve bağlantı ifadesi. Da D gene geçiş ve bağlantı ifadesi. O yüzden bunlara D diyebilirim.
Binalarda ısı yalıtımı sağlama ve hava temizliği gibi pek çok yararı bulunduğu için de uygulanıyor. Özellikle de binaların bol yeşil alanların az olduğu bölgelerde. Hatta bu bölgelerde yeşil alanların artması stresi azaltmaya da yardım ediyor ve insanların kafasını boşaltmasını sağlıyor diyor. Kafasını boşaltmak, kafayı boşaltmak bir deyim arkadaşlar. Bu da A'dır. A, B ve D seçeneklerimizi bulduğumuza göre cevabımız C seçeneği, yani öykülemeden yararlanılmamıştır. O yüzden cevabımız C'dir arkadaşlar. <clears throat> Dördüncü sorumuzla devam edelim. Diyor ki bu özellikler metinlerin hangilerinde vardır diyor. İkilemeye yer verilmiştir. Olaya dayalı metinden alınmıştır. Ufak tefek işlerle uğraşırken birden kapı çaldı. Ufak tefek bir ikileme değil mi arkadaşlar? Otelde başka kimse yok sanıyorduk. Bizi otele yerleştiren adam gece kimse kalmayacak demişti. Bu yüzden bahçenin ışıklarının nereden yanacağını dışarıdaki tuvaletin yerini göstermişti diyor. Burada arkadaşlar olaya dayalı bir metin var ve ikileme var. Caminin taşları kırmızıya yakın bir renkte gün batımında ufkun kızıllığıyla birleşince doyumsuz bir manzara oluşuyor. Bu manzarayı kaydetmek üzere telefonlarına sarılıyor millet. Onları umursamadan manzaranın büyüsüne kapılıyorum diyor. Burada ikileme yok arkadaşlar. O yüzden B'yi eledik. Yol inşaatları bizi çok yavaşlattı. Köye varmamıza 5 kilometre kalmışken iki lastik birden patlayınca ortada kaldık. Hava kararmak üzereydi. Yedek lastiği takıp şişirdim. İçine elimde kalan patlak önleyici sıvı sıkmıştım. Şişirdim indi, şişirdim indi. Diğer yedeği taktım. Lastiği tamir etmek hiç aklıma gelmedi. Biraz gittikten sonra o da indi. Bu arada hava hafif hafif kararmaya başladı diyor. Olay anlatımı var. İkileme de var arkadaşlar. O yüzden cevabımızın 1-3 olması, yani B şıkkı olması gerekir. Beşinci sorumuzda bu metinde aşağıdaki duyulardan hangisi kullanılmıştır diye soruyor. İşitme, görme kullanılmamıştır diye soruyor, özür dilerim. İşitme, görme, dokunma ve tatma duyularını vermiş bizlere. Sararmış yaprakların uğultusu diyor. Şimdi uğultu kelimesi arkadaşlar bizim işitme duyumuzla algıladığımız bir kavram değil mi? A şıkkını buradan eledik. Sararmış dediğine göre burada görüyoruz aynı zamanda. O yüzden B şıkkını da eledik. Rüzgarın tatlı esintisi bir yerden vedalaşırken başka bir kavuşmaya kucak açıyor gibiydi o gün. Gökyüzü güneşin kavuran yüzüyle, yapraklar dallarıyla vedalaşıyor, hüznün renklerine boyanmış yapraklar bir kilim gibi yeryüzüne seriliyordu. Bir banka oturdum, sonbaharın en iyi şekilde ağırlandığı bu ormanı seyredip dinlemek istedim biraz diyor. Şimdi banka oturduğuna göre arkadaşlar banka dokunmuştur aynı zamanda. Dokunma duyumuz da var.
Ama tatma duyumuza ait bir ayrıntıya yer verilmediği için cevabımız D seçeneğidir. Altıncı sorumuza bakalım arkadaşlar. Son sorumuz. Bu metnin dil ve anlatımı ile ilgili hangisi söylenebilir demiş. Kedileri seven hemen herkesin aklından kedilere çok özenip şu hayatta kedi olmak varmış düşüncesinin en az bir kere geçtiğine inanıyorum. O derece keyiflerine düşkün, bencil, sakin, soğukkanlı ve dünyada tembelliğin hakkını en güzel kullanan canlılardır kediler. Aynı zamanda gece canlıları olmaları ve yalnızlıktan hoşlanmaları da dünyada kurgu yazarlarının neden daha çok kedilerle iyi geçindiğine dair iyi bir işarettir bence diyor. Kurgusal unsur yok arkadaşlar. Kişisel düşünce var. Çünkü bu yazdığı şeyler yazarımızın kendi düşünceleri zaten. Kanıtlayıcı ifadeler yok. Konuşturma sanatı yok. Kişisel düşünce var arkadaşlar. O yüzden cevabımız B seçeneği olmalıdır.